Arkadaşlar bugün sizlerle sihirli annem yapacağım. Yani çileği. Ben şu tableti koyayım. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Tablette bana çok ses açtım da. Sesi fulleyeyim. Kapıyı da kapatayım. Ne? Dedem ağlıyor mu? Hemen Betüş'e haber vermem gerek. <laughs> Şöyle şöyle gittim. Bir daha yapacağım ya. Prova yapacağım. Ne? Dedem ağlıyor mu? Hemen Betüş'e haber vereceğim. <laughs> Çok güzel. <laughs> Ama orada gözüküyor mu? Şöyle yapayım da. Çok güzel gözüküyor. Çok güzel.
Benim sevimli oyuncaklarım.
Ay bir dakika.
Aa, sanırım
Şey. Artık gel sihirli annem yapıyorum.
Sihirli mi yapacaksın? Tamam peki.
Yaklaşık şöyle örteli. Gözüküyoruz mu? Ne? Dedem ağlıyor mu? Ayliz bunu açmıyorsun. Böyle kalıyor.
Ama ben izlemiyorum.
Böyle izle. Hadi. Ne? Dedem ağlıyor mu? Hemen Betüş'e haber vermeliyiz. Gel bakalım. <laughs> Çok güzel. Hadi. Ne? Dedem ağlıyor mu? Kalkmayacaksın ama.
Tamam.
Şarkı bitene kadar kalkmak yok. Ne? Dedem ağlıyor mu? Betüş'e haber vermem gerek. <laughs> Biraz hızlı yaptık ve uzun sürdü. Ne? Dedem ağlıyor mu? Hemen Betüş'e haber vereceğim. <laughs> En çok kim güzel yapıyor arkadaşlar?
Hadi de.
Kardeşim mi ben mi? Bir dakika. Ben gözlüğümü takacağım.
Yoksa ben mi?
Lollipopları severim. Keşke
Yok.
Bir dakika. Ayliz bak ilk önce ne diyeceğim biliyor musun? Ne?
Ne?
Dedem ağlıyor mu?
Dedem ağlıyor mu?
Hemen Betüş'e söyleyelim.
Hemen mi söyleyelim?
Sen bir şey söyleme, tamam mı? Ne? Dedem ağlıyor mu? Hemen Betüş'e haber vermem gerek.
Ben de.
Ayliz sen de yap ya. Kötü olmasın. Dur daha değil. Ben sana böyle böyle yap dediğimde yap.
Sihirli
Tamam mı Ayliz?
annem.
Yap dediğimde. Ne? Dedem ağlıyor mu? Yap.
Evet, bu çok iyi oldu. Şimdi izleyelim. Iris, gel bakalım.